Valilik gündeminden herkese merhaba. Eskişehir Valiliği'nin on iki on sekiz Eylül tarihleri arasındaki akışından hazırladığımız programla karşınızdayız. Vali Hüseyin Aksoy pek çok misafir ağırladı bu hafta. Onlardan bazıları şu şekilde. Vali Hüseyin Aksoy, Mevlid-i Nebi Haftası dolayısıyla İl Müftüsü Muharrem Gül'le Müftü Yardımcıları Sacit Ekerim ve Faruk Latifoğlu'nu makamında buyur etti. Nazik ziyaret için teşekkür eden Vali Aksoy, Peygamber Efendimizin insanlığa ahlak, sevgi, şefkat, merhamet, barış ve hoşgörü örneği olduğunu vurguladı. Yine Özer Yardımlaşma ve Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Müjgan Özer ve Yönetim Kurulu üyesi Meysan Fer, Vali Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Eskişehir Rumeli Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Rüştü Şentuna Vali Aksoy'u ziyaret etti. Türkiye Genç İş Adamları Derneği Eskişehir Şubesi Yönetim Kurulu üyeleri Özlem Yıldırım ve Avukat Sultan Ballı Vali Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'nın Eylül ayı Yönetim Kurulu toplantısına katılmak üzere Eskişehir'e gelen Bilecik Valisi Faik Oktay Sözer Vali Aksoy'u ziyaret etti. Yine Vali Hüseyin Aksoy çeşitli programlara katılmak üzere Eskişehir'e gelen Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkan Vekili ve Maslahat Güzar'ını makamında buyur etti. Bilecik İnhisar Kaymakam Vekili Mücahit Ünal da Vali Aksoy'u ziyaret edenler arasındaydı. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Küpeli de Vali Aksoy'u ziyaret etti. Vali Hüseyin Aksoy'un katıldığı etkinliklerden bazıları da şu şekilde. Vali Hüseyin Aksoy ve eşi Hülya Aksoy hanımefendi, Şef Rengim Gökmen yönetimindeki orkestra tarafından icra edilen bestesi Oğuzhan Balcı'ya, libertosu Profesör Doktor Yavuz Demir'e ait olan Yankılı Tepeler senfonik şiirinin ilk seslendiriliş programına katıldı. Vali Aksoy ve eşi Hülya Aksoy hanımefendi, Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Ayşen Gürcan, Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce ve davetlilerle birlikte Eskişehir Sanayi Odası'nın beşinci Geleneksel Aile Şenliği Kahvaltısı programına katıldı. Programda konuşan Vali Aksoy, Sanayi Odası'nın Eskişehir ve ülke ekonomisine sağladığı katkılardan övgüyle bahsederek uluslararası başarılarından dolayı da oda yönetimi ve üyelerini tebrik etti. Eskişehir'de İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sekiz on beş Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında çeşitli denetimler gerçekleştirdi. Uyuşturucu ile ilgili yapılan denetimlerde yirmi sekiz olaya müdahale edildi. Denetimler sonucunda otuz dokuz şüpheliye yasal işlem yapılırken çok sayıda da uyuşturucu madde ele geçirildi. Yine Eskişehir Vali himayesinde olan İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri aynı tarihler arasında trafik güvenliği için denetim yaptı. Bu süreçte üç bin dört yüz seksen üç alkol kontrolü gerçekleştirilirken üç yüz elli iki araç trafikten men edildi. Kurallara uymayan sürücülere toplam altı bin yedi yüz otuz trafik cezası uygulandı. Yine aynı tarihler arasında aynı ekipler tarafından yapılan denetimlerde uygulama noktalarında yüz elli yedi aranan şahıs kontrol edildi ve çeşitli suçlardan aranan yetmiş altı kişi tespit edildi. Yine aynı ekipler tarafından aynı tarihlerde okul ve çevrelerinde yapılan denetimlerde altı yüz on yedi servis aracı şoförü denetlendi. Aralarında on yedisi kusurlu bulundu.
Okul çevreleri de denetlendi ve dört yüz altmış sekiz kişinin sorgulaması yapıldı. Vali Hüseyin Aksoy'un katıldığı toplantılardan bazıları ise şu şekilde. Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı Eylül ayı Yönetim Kurulu toplantısı Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında Bursa Valisi Erol Ayyıldız, Bilecik Valisi Faik Oktay Sözer ve üyelerin katılımıyla ilimizde düzenlendi. Eskişehir'de sahipsiz hayvanlara yönelik çalışmaların etkinliğini artırmak amacıyla İl İzleme ve Denetim Komisyonu Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında toplandı. Toplantıda sahipsiz hayvanların sağlık hizmetleri, kısırlaştırma, barınaklar ve doğal yaşam alanlarına ilişkin mevcut durumla yeni projeleri değerlendirildi. Bu haberle birlikte valilik gündemini noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.